Merhaba çocuklar. Dersimiz üçüncü sınıf Türkçe. Birinci tema birey ve toplum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Türkçe kitabının on ikinci sayfasındaki okula dönüş şiirini okuma çalışması ve etkinlikleriyle birlikte hep birlikte çalışacağız. Önce hazırlık çalışmalarına bakalım. Okulda neler öğreniriz? Arkadaşlarınıza anlatınız. Hazırlık çalışmalarını öğretmeniniz sorduğunda anlatmanız gerekiyor. Siz kendi düşüncelerinizden bahsedeceksiniz. Şimdi ben birkaç tane şey söyleyeyim bunun üzerine. Okulda neler öğreniriz? Okula başladığınız zamanları hatırlayın. İlk zamanlar, okula ilk başladığınız zamanlarda okuma yazmayı öğrendiniz, sayıları öğrendiniz, şarkılar öğrendiniz, yeni oyunlar öğrendiniz. Sınıfınız büyüdükçe yeni yeni konular, yeni yeni bilgiler öğrenirsiniz. Sizin de aklınıza gelen farklı şeyler varsa bunları da konuşmanıza eklersiniz. Tatilde neler yaptığınızı anlatınız. Bunu siz kendi tatilinize göre tatilde neler yaptığınızı arkadaşlarınıza anlatırsınız. Şiiri noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz diyor. Okula dönüş. Gezdik, eğlendik, koştuk bütün yaz. Ah ne güzeldi dereler, dağlar. Topladık yedik vişne, dut, kiraz. Ah ne şirindi bahçeler, bağlar. Bugün uslandı dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış oku yaz. Fazlası eder çocuğu haylaz. Üç ay eğlence yeter bize. Ne tatlı ne hoş geçti bütün yaz. Gidelim artık okulumuza. Bugün uslandı dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış oku yaz. Çocuğuz ama biliriz ki yaz, saf hava, uyku, su, oyun demek. Böyle olursa hastalık olmaz. Okul açıldı, başladı emek. Bugün uslandı dünkü yaramaz. Artık dokuz ay çalış oku yaz. Aka Gündüz. Şiiri yazan kişi Aka Gündüz. Şimdi çalışmalarımıza geçelim. Birinci etkinlik. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip boş bırakılan yerlere yazınız. Sözlükten kelimelerin anlamlarına bakarak sözlük defteri oluşturunuz. Şimdi birinci kelimemiz bahçeymiş. Bahçenin anlamını tahmin ediyoruz. Bahçe, bitki yetiştirilen toprak parçası demek bence. Siz kendi tahmininizi yazarsınız.
Ve bahçenin anlamını bularak sözlük defterinize kelimeyi ve anlamını yazıyorsunuz. İkinci kelimemiz dut. Gördüğünüz şekilde bir meyve dut. Ee, kara dut, yani siyah olanı da var, beyaz olanı da var. Dut için şöyle bir tahmin yapıyorum ben. Tatlı, siyah ya da beyaz renkli yaz meyvesi. Güzel bir meyvedir. Tatlı sevenler hoşlanırlar. Diğer kelimemiz haylaz. Haylaz ne demek? Haylaz bence yaramazlık yapan, çok yaramazlık yapan kişi demek. Evet, gelelim B şıkkına. Birinci etkinliğin B şıkkı. Tahmin ettiğiniz kelimelerin anlamını sözlükten bakarak oluşturacağınız sözlük defterine yazınız. Sözlük defterini oluştururken kelimeleri alfabetik sıraya göre sözlük defterine yerleştirmeyi unutmuyorsunuz. Burada iki tane sözcük vermiş. Asma anlamını yazmış. Sözlük defteri örneği bu. Birinci sayfaya A ile başlayanı, ikinci sayfaya B ile başlayanı yazmış. Siz A harfi için bir sayfa değil en az on sayfa ayırmalısınız. Çünkü A harfiyle birkaç tane kelime değil pek çok kelime bulacaksınız ve anlamıyla birlikte sözlük defterine yazacaksınız. Asma neymiş bakalım. Asma belirli bir tür üzüm veren bitki. Bağ, ikinci kelime bağ, üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası ya da meyve bahçesine de bağ denirmiş. İkinci etkinliğe gelelim. Soruları şiire göre cevaplayınız. Şiirin ilk dörtlüğüne göre çocuklar yaz tatilinde neler yapmıştır? Gezmişler, eğlenmişler, koşmuşlar, meyve toplayıp yemişler. Şiire göre yaz tatili ne kadar olmalıdır? Şiire göre yaz tatili üç ay olmalıdır. üç. Okula hangi mevsimde döneriz? Yaz tatili yaz mevsiminde olduğuna göre yazdan sonraki mevsim sonbahar. O zaman okula ne zaman dönüyormuşuz? Yaz tatili bittiğinde. Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade etmektedir? Yaz demek saf hava, uyku, Saf hava, uyku, su, oyun demek. Üçüncü etkinlik. Şiirin ana duygusunun nasıl belirlendiğini inceleyiniz. Şiirin konusunu yazınız. Bu şiirin konusu başlığında da olduğu gibi okula dönüş. Şiirin ana duygusu ise okula dönüş heyecanıymış. Şiirde verilmek istenen temel duyguya ana duygu denir. İnsanlara hissettirmek istediği duyguya ana duygu denir. Ana duygu şiirin bütününden çıkarılır. Şiirin bütününde hangi duyguya yer verilmişse o ana duygudur. Bu şiirin ana duygusu okula dönüş heyecanıdır. Dördüncü etkinliğe geçelim. Şiire uygun iki başlık bulunuz. Birinci başlığı ben okullar açılırken olarak belirledim. İkinci başlığı da yaz bitti olarak. Sizler de kendinize göre farklı başlıklar belirleyebilirsiniz. Beşinci etkinlik, okuldaki ilk gününüzü anlatınız. Bunu siz okuldaki ilk gününüzü düşünerek anlatacaksınız. Altıncı etkinlik, duyguların coşkulu bir dille anlatıldığı dizeler halinde yazılan metin türüne şiir denir. Şiiri okuyarak verilen bilgileri inceleyiniz. Macera. Küçüktüm küçücüktüm, oltayı attım denize. Bir üşüşüverdi balıklar, denizi gördüm. Bir uçurtma yaptım telli duvaklı, kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salı verdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm. Orhan Veli Kanık. Macera başlığı, şiirin konusuna uygun bir başlık, yazdığımız her yazıya uygun bir başlık belirlememiz gerekiyor. Şiir yazıyorsak da o şiire uygun bir başlık belirliyoruz. Burası şiirin başlığı. Şiirin her satırına dize denir. Dize, şiirin her bir satırına dize denir. Burası birinci satırı, yani birinci dizesi, ikinci dizesi, üçüncü dizesi, dördüncü dizesi. Dört dizeden oluşan kısma da kıta denir. Şiirin dört dizeden oluşan bölümüne kıta denir. O zaman burası nedir? Bir dize, iki dize, yani burası bir dize, iki dize, üç dize ve dört dize. O zaman burası da nedir? Burası da bir kıta. Bu şiir kaç kıtalıdır? Bir kıta, iki kıta. Bu şiir kaç dizeden oluşmuştur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç dizeden oluşmuş? sekiz dize, iki kıta. Evet. Şiiri yazan kişiye şair denir. Şiir yazan kişilere ise şair deniyor. Unutmuyoruz. Gelelim yedinci etkinliğe. Ben şimdi burada verilen okul sevgisi konusuyla ilgili bir tane şiir yazacağım zihinden. Çok güzel şiir yazamam ama sizler için örnek olması amacıyla bir tane şiir yazacağım. Siz de kendi hayal gücünüzle, kendi duygularınızla kendi şiirinizi yazacaksınız. Evet. Şimdi kendi duygularımla, kendimi öğrenci olarak düşündüğüm bir şiir yazdım. Bunu size okumak istiyorum. Adı Okul Sevgisi. Bana verdikleri konuyla başlığı bir tuttum. Okul Sevgisi. Okulumu çok severim, hiç kapanmasa derim. Öğretmenimi görünce hemen elini öperim. Çok çalışmak görevim çünkü ben öğrenciyim. Benim canım okulum, seni daima severim. Şiir, burası başlığı. Bunların her biri şiirin dizesi. Bu kısım kıta, bu da kıta. İki kıtadan oluşan sekiz dizeli bir şiir yazdım. Diğer etkinliğimize geçelim. Verilen tabloya alfabemizi küçük harflerle yazınız. Küçük harflerle dediğine göre kendi yazı şeklimize göre yazmamız gerekiyor. Sırasıyla bunları yazarken aynı zamanda da ezberliyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y ve Z. Evet. Şiirimiz ve şiirimizle ilgili etkinliklerimiz bu kadardı. Hoşça kalın çocuklar.